Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi yem atıyorum.
Yem atıyor Defne kuşlara. Bakın arkadaşlar.
Anne ben.
At. At kızım. Heh, at bak, kardeş attı. Bak arkadaşın attı bak. At sen de.
Anne nerede bu?
Bitti, yem bitti anneciğim. Bak yiyorlar. Bak atıyor buraya bak. At bakalım. At bakalım Ayaz. Aferin. Bak ne çok geldiler. Yiyorlar mı Defneciğim? Oh.
Hala niye tutuyorsun onu abi?
Bak senin yanına geldiler. Bak Ayaz atıyor yere, hiç korkmuyor.
Anne geliyor. Anne oturayım mı?
Gelsinler. Efendim?
Bana. Oturayım mı?
Şöyle gez. Gel otur, otur. Oturabilirsin, tamam. Gel. Otur bakalım.
Bir tane sana da.
Onlar yiyorlar bak.
Anne ne yaptın parayı sen?
Bak. Defne'nin ayaklarının ucuna geldiler yem yemeye. Defne nasıl?
Güzel.
Güzel.
Ayağım gelse mi?
Efendim?
Ayağıma gelmiyor.
Ayağına gelmiyor onlar, yem yiyorlar. Oo. İnsanlar geçerken korkuyorlar. Bak yine geliyorlar. Ay Defne bak benim ayağıma geldiler. <laughs>
Aa, güzel.
Geliyorlar, geliyorlar Defne, yine senin ayağına geliyorlar.
Senin gelmedi ama benim ayağıma geldi.
Evet, bana gelmiyorlar, senin ayağına geliyorlar. Yem istiyorlar senden. Ama yemimiz bitti. Arıyorlar. Aa, Defne senin ayaklarının altında yem var. Yem istiyorlar.
Ay ay geldi yine.
Aa, Defne. Bir kedi geldi Defne. Kovalıyor kuşları. Bak bak bak, şu kara kedi kuşları kovalıyor. Hadi. At bakalım Ayaz. At. Oo, hepsini buraya attı Ayaz. Geliyorlar Defne.
Karşıya.
Defne bak, kahverengi var bir tane de kuş. Gördün mü onu? Bak anneciğim bak orada. Orada orada. İşte burada.